Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Senua Hellblade 2'nin devamını oynayacağız. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Oyunun devamını gerçekten çok merak ediyorum. Haydi oyuna geçelim. En son yanardağın ortasında bir adamı kurtarmıştık. Amcamızı kurtarmıştık. Bakalım o amca ne yapıyor? Amcacım, amcacım. Gel amcacım gel. Fantezi miydi? Hayırdır, o direğe niye bağlandın? Adam yaratık mı? İltoiga. Biz bok var. Bok arıyoruz çünkü. Niye gidiyoruz biz? Herkes ölüyorsa biz niye gidiyoruz? Bok var. Bok var, biz de gidiyoruz zaten. Burnumuz boktan sıyrılmıyor. Gitmesek olmaz. Tamam, ben de evime gideyim ya. Yalnız biz adamı bıraktık orada. <laughs> O adamı ne yapacağız?
Can offer you refuge for a time. Not she still to my village.
Gidelim bari o adamı da alalım ya. Adamı bağladık direğe. Yoksa biz de mi Illtauga mıydı neydi o muyuz? Şuraya yürüyebiliyor muyum? Yürüyemiyorum. Atmak istiyorum kendimi. Kaşınıyorum. Ondan gitmek istiyorum. Torghast nerede? Torghast! Neredesin aşko? Aha da orada bekliyor enayi. Geldim geldim, patlama. Ya bu adama dakikada nasıl güvendin ya? 2 dakikada. Sal kız gitsin. Siktir git şimdi. Hayır, kimse de demiyor ki bu adam kim? Ya neyin artistliğini yapıyorsun? Hayırdır? Adam iyileştireceğim seni diyor. Hayırdır? İltoiga, bir de dev çıktı başımıza. Bir de dev keseceğiz. İnsanların çağı bitmiyor hayatım. Gelecekten sesleniyorum. Ben yürümesem onlar yürüse. Benle beraber bekliyorlar.
I let my
Aa, yürüyün ayol. Topallıyor adam benim yüzümden. Öf, koskoca dağ gibi adamsın. Bir tane vuruşa topallayıp durma be.
Illtauga stops my settlement.
Seni onun ağzına sıçıldık. Karı yine yürüyor yani.
Tramples kills our numbers fall.
Ya çıkmayın abicim dışarı o zaman. <laughs> Bekleyin ayol. Kameraya bak.
Say that again, old man, and I'll gut you like a fish.
Senua kameraya bakmıyor. Kameraya bak. Buradayım. Buradayım. Senua kamerayı çeviriyorum. Senua böyle.
Which path did he choose?
Biz onu mu? Bir dakika. Hela değil miydi o? Biz Hela'yı yok ettik. Ne Illtoiga'sı ayol? Dev abi merhaba. Elden Ring'de boss kesen kadınım ben. Bir bok olmaz bana. Kız koşsana, ne bakıyorsun gerizekalı? Anana avradına. Öldüm. Oğlum magmadan koşarak nasıl kaçacağım? Magma lan o. Yine beynimizde mi? Beynimizde galiba. Ama ölüyoruz yani. Beynimizde ama ölüyoruz. Çok ilginç. Mal çünkü bakacak ne geliyor merak ediyor. Meraklı Melahat. Meraklı Melahat dev geliyor diyor, sen orada bakıyorsun. Ananı avradını, bu ne lan? Salak.
She was brave. She's stupid.
Mal. Bence de aptaldı.
Aa, bu seni olan. Düzgündür be. Dev sen devliğini bil. Aa! Bizi kurtardı.
Again, go!
Köle tüccarı. Aha, bizi işaretledi zaten. Bok var. Lan mal, onu nasıl öldüreceksin? Gerizekalı. Hela'yı da öldüremedin. Bir tane öldürmedin. İki tane öldürdün bu arada. Hela da tanrıydı ama Hela'yı öldüremedin. Hela bir vuruşta ağzına sıçtı senin. Hatırlamıyorsun galiba. Salak. Ben dedim ama. Git dedim. Çek git dedim. Bırak adamı git dedim. Hayatına bak dedim. Geldi bok var. Kaşınıyor kaşınıyor. Senua kaşınıyor. Harbi kaşınıyor ya. Aha, öldüreceksin ha. Ha. Hela'yı da öldüreceğim diyordun. Ya şu herifle bir artık konuşalım yeter ya. Adam sen gel yüzüme konuş. Arkamda bir şey var. Nereden gideceğim ya? Taş taş mı geçiyorsunuz lan benle? Pardon dev hanım. Dev hanım beni yiyin ya. Ay sesler çok korkunç ya. Aa, ananı avradını ya. Kalk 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 kalk. Piksellerime ayrıldım. Dövüş şeyine hala alışamadım.
Be safe.
Ya kes be!
Unless you heed
Bırak artık, rahat bırak şu kızı ya. Evet, ışığı taşıyorum. Sıçarım gagana. Seni parıl parıl yakarım. Işığı söndürdü piç. Şuradan yakarım ki. Aa. Ana sikip. Siktir lan. Bilerek fight sahnelerinin kalitesini düşürmek için böyle bir şey mi yaptılar acaba, ne yaptır? Beni shape'leyecekmiş, sen kimsin? Bana bir şey verme, beni shape'leyemezsin. Ben dedim babası diye. Boşuna demedim babası. Vallahi Senua sıktın ha. Yeto. Yeto geber artık da kurtulalım ya. Sen özelsin. Hemen de bir yağ çekiyorlar. Hayır o da diğerleri gibi. Hayır o özel, tamam mı? Benim kankam özel, tamam mı? Kız ağlıyor şu an ya. Ay sağ ol kızlar. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Soldaki birazcık sinirimi bozuyor.
Whether you know
<laughs> Soldaki kızı yolacağım.
the cover.
Zaten yakında olsa şaşırırım. Bari bir at falan verin ya. Atla gidem. Orada bir dev var uzakta.
Has been chosen.
O dev bizim devimizdir. Gitsek de dövsek de o dev bizim devimizdir.
This night.
Sabahtan akşama kadar zaten işimiz gücümüz yok. Koşalım. Ne oluyor yol? Biraz önce daha demin evdeydim. Ne oldu ya? Üf, kaç tane bulacağım anasını satayım ya. Well done Sena. İyi bok yedin.
You will
Hadi. İyi bari bu kızın canı sıkılmaz. Bunlarla konuşuyor konuşuyor. Bana koymaz. Sen onun birincisini bitirmiş kız olman yani. 25.000 kere bulmacayı çözeceksin ya, öyle oluyor, başka türlü olmaz. Koş koş bitmiyor. Yemin ediyorum ya. Nasıl kilo aldı bu kız koşa koşa, ben onu da anlamış değilim.
You the one.
Sıktı ama bak, bir tane yaparsın anlarım. İki tane yaparsın yine anlarım. Abi yeter.
Doesn't feel find you, they will kill
Yeter ama. Ananı sikeyim. Allah kahretsin seni ya. Çok korktum.
Geber lan. Yeter artık. Öldüm hepsi. Tamam. Sıktınız artık. Başlayacağım topunuzu şimdi ha. Topunuza başlayacağım şimdi. Ananı avradını ne oluyor? Oha, geçiş açtık gölün içinden. Ya bu ne, Harry Potter mı bu? Seçilmiş kişi seçilmiş kişi. Başlayacağım ha. Ananın gözünü isteyecekler. Al şunu. Ay ne mıymıntı kız ya. Öf. Bak yine top bulursam sizi topu yapar oynarım ha. Doğalgaz yanınca mavi olur, bilmiyorsunuz tabii, o dönemde doğalgaz yok. Öyle yaşanmaz yani. Düşünsene yemek yapacaksın. Önce şu bulmacayı çözeyim. Sonra yemek yaparım falan. Ya, tövbe yarabbim saçma diyorum ama böyle yaşayan insanlar varmış bu arada. O yüzden çok da şey yapmak istemiyorum. Ateşi söndürmeden nasıl atladın abla? Diğer şeyde anasının gözü gibi her boktan ateş sönüyordu. Ateşi oraya koy. Evet, çok mantıklı, çok zekice. Ay bir yeri bul, aç kapıyı, bok mu var yani? Yok olmaz, 25.000 kere onu döneceksin, tekrar yapacaksın, tekrar tekrar tekrar. Ya aman gir ya öf. Gir ya, korkanın çocuğu olmaz, gir. Hiçbir şey yapma, onların hepsi hayal aşkım. Evet, çenenizi kapatın da düşünsün kız ya. Hadi dal artık, tamam ya yaşadık bunu. Hadi. Abla sana ışık için ampul önersem. Tabii o dönem ampulü bulamadınız ama. Bu ne ya, korku oyununa döndü iyice bu. Korku dolu sahneler koyacaklarını tahmin ettim biliyor musunuz? Yeter! Ananızı sikerim ha. Yeter. Ya bu ne ya? Bırak beni. Vampir midir nedir bu, ısırıp duruyor. Yine bir şeyler fırtlayacak gibime geliyor da hadi hayırlısı. Meşale alayım artık ya. Klostrofobim yok ama oluştu bu oyunda şu an. Buradan nasıl geçtin abla? Kilo aldın abla. Tekrar mı doğuyorsun anlamadım ya. Ultim, bir ultiyle ben 25.000 kişi alıyordum. Şimdi bu ultiyle alamıyorum. Bir kişi bir kişi veriyor bana. Neden? Isırmayın ya. Götümü yiyorlar. Vampir gibi. Öf ananı. Ya bırakın beni be! Yediler beni. Yerlerde sürüne sürüne bir hal oldun, yeter. Yalnız bir şey diyeceğim. Bebeğin kafası çok büyük.
The costumes of the living, acting out.
Evet, bugünlük bu kadar. Senua yeter diye düşünüyorum. İlk oyunda da çok fazla yürüme vesaire vardı. Bulmaca çok fazlaydı. Ama yani tamam, evet sinematiktir vesairedir, görsel şölen sağlıyor. Ama gerçekten sıkılıyorsun bir yerden sonra. Hani oynamak istiyorsun vesaire, hikayeyi anlamaya çalışıyorsun. Böyle gereksiz bir hikayeymiş gibi geldi bana. Bilmiyorum, hani tamam güzel hikaye ama hani Senua çok hani duygusallaştığı için falan bilmiyorum yani, yorum yapamıyorum şu an. Bakalım devamı inşallah yakında gelecek. Biraz ara vermeyi düşünüyorum Senua'ya. Bir mentalimi bir toplayayım. Biraz sıkıldım açıkçası, yalan söylemeyeceğim. Yürüme yürüme hep yürüme. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.